Merhaba sevgili dostlar. Sizleri Ortaköy'den sevgiyle selamlıyoruz. Bugün bir farklılık yaptık ve Boğaziçi'nde gün doğumunu seyretmek üzere Ortaköy'e geldik. Bugün sizlerle Ortaköy'ü gezeceğiz. İstanbul'un en güzel, en bilinen ve en meşhur, evet en meşhur yerlerinden biridir Ortaköy. Ve eminim birçoğunuzun bu güzel yollarda hatıraları vardır. Gençliğimizde ne çok gelirdik değil mi sevgili dostlar? Ortaköy'e gelir miydiniz? Anılarınız var mı? Hadi gelin bizimle paylaşın. Ve işte muhteşem Ortaköy. Ortaköy'ün bu minicik sahili İstanbul fotoğraflarının en vazgeçilmezidir sevgili dostlar. Bakın bizim gibi erkenci bir televizyon kanalı da var. Çekime hazırlanıyorlar. İşte bu muhteşemlik, gün doğumu sizlerle paylaşmak gerçekten çok güzel. Güvercinler bize yoldaşlık yapıyor bu sabah. Martılarla buluşuyorlar ve işte muhteşem İstanbul. Martılar ne güzel söylüyor değil mi sevgili dostlar? Bakın hemen karşımızda sağ tarafta tarihi yarımada. Kız Kulesi, Boğaziçi'nin incisi. Çok güzel bir manzara sevgili dostlar. Bakın sevgili dostlar, sahil İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin denizleri, sahilleri temizleyen aracı geçti. Motor Boğaziçi'nin en kolay ulaşım araçlarından biri. İşte, işte martılar, Kız Kulesi. Karşımızda Kız Kulesi, kollarımda sen ve Ortaköy. Ortaköy iskelesine yanaşan motor yolcularını indiriyor ve yeni yolcular da motora biniyor. Ne güzel bir an değil mi sevgili dostlar? Sabah, gün doğdu artık. Güneşi selamladık. İstanbul'un en güzel yerindeyiz.
Bakın hemen ardından bir yük gemisi geliyor. Ortaköy Camii bütün güzelliğiyle bizleri selamlıyor. Ortaköy Camii barok üslupla yapılmış camilerden biridir sevgili dostlar. Ee, ve Balyan ailesine aittir. Artık hepimiz değil mi Balyan ailesini çok iyi tanıyoruz. Sarkis Balyan ve ailesi. Barok üslupla yapılmıştır. Ee, aynı bu tarzı kullanılan, kullandıkları bir de e, Yıldız'da vardır. Hemen çok yakındır zaten sevgili dostlar. Ee, o dönem padişahlar e, bu camide namaz kılar, önünden hemen saltanat kayığına biner ve karşıya Beylerbeyi Sarayı'na veya Küçüksu Kasrı'ndaki dinlenme alanlarına giderlermiş. E, bu manzaraya karşı insan ne söylese az. Gelin Ortaköy Camii'ni yakından seyredelim. Ortaköy Camii diye bildiğimiz bu güzel caminin asıl adı Büyük Mecidiye Camii sevgili dostlar ve yapımı bin sekiz yüz elli üç. Gezdiğiniz yer Ortaköy'se etraf buram buram patates kokar sevgili dostlar. Neden? İşte meşhur kumpircilere doğru gidiyoruz. Ortaköy deyince aklımıza ilk gelen şey kumpir ve lokma tatlısıdır. Ve bu güzel sokak aralarıdır. Ve bu güzel tezgahlar. Bakın yöresel bebekler. Hemen karşımızdaki Esma Sultan Yalısı da yangınlardan tahrip olmuş, yangın eziyetlerine uğramış bir yer sevgili dostlar. Esma Sultan ismiyle bildiğimiz kişi birinci Abdülhamit'in kızı.
Uzun yıllar boş kalmış, uzun yıllarda bir depo olarak, ya zannediyorum tütün deposu olarak kullanılmış Esma Sultan Yalısı. Yıllar içinde çok fazla çehre değiştirdi. İçi boş bir alan aslında dıştan baktığınızda. Şu anda da yenileme çalışmaları var. Etkinlikler, özel e, toplantılar yapılıyor içinde. İçine girdiğinizde büyük bir alan, yukarı merdivenle çıkabileceğiniz birçok etkinliğe katılmıştık. E, o sebeple bunu açıklayabiliyorum. E, bakın zaten büyük pencereleri içeride, e, gösterişli alanlarını fark ediyorsunuz. Bugün Esma Sultan Yalısı yalı olma özelliğinden uzak. Evet, denize yakın ama e, sadece etkinlik alanı olarak kullanılıyor. Büyük Mecidiye Camii de hemen karşısında. Yalı kelimesinin Yunanca'da kıyı anlamına geldiğini biliyor muydunuz sevgili dostlar? Evet, e, biz e, yalı kelimesini, e, yalı ismini denizle hemen e, kucak kucağa olan evler için kullanıyoruz. Dilimize Yunanca'dan geçtiğini düşünebiliriz. Aslında e, İstanbul'da yalı örneklerini e, herhalde e, en iyi görebileceğiniz yer İstanbul. Hem sokak yalıları hem e, artık sahilde birçok yol doldurulduğu için birçok yolu alt <laughs> yalı artık değil mi? Yalı halinde değil. Evet, Esma Sultan Yalısı'na bir de böyle bakalım. Ve birinci Boğaziçi Köprüsü. İstanbul'un en güzel yapılarıdır Boğaziçi Köprüleri. bir, iki ve üçüncüsü biliyorsunuz yeni yapılan bir köprü. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'dür. Aslında bu Boğaziçi Köprüsü'nün yapımı zamanında buradaki halk buna çok karşı çıkmış. Ama İstanbul'da şu an olmadığını düşünebiliyor musunuz sevgili dostlar? Ve işte şiir gibi, masal gibi o güzel vapur karşılıyor bizi. İşte Boğaziçi'nin incisi beni beklemiş. Ben gelince hemen gelmiş. Ortaköy'de artık sokak aralarını gezme vaktidir sevgili dostlar. Bakın uçak da bizimle geziyor. İşte o meşhur kumpirciler boylu boyunca uzanmış. Ortaköy'den içe e, mahallelere giriş yolu burası ve sağda gördüğünüzde Kethuda Hamamı. Çok güzel bir yapıdır. Gezmenizi tavsiye ederim. Ortaköy her zaman farklı inançların ve kültürlerin bir arada yaşadığı bir semt olmuş sevgili dostlar.
E, bunun izlerini hem sahilde hem de içerilerde gezerken çok net gö- görüyoruz zaten. Kiliseler, sinagoglar, camilerimiz hepsi birbirinden kıymetli elbette. Farklı inançlar, farklı düşünceler insanın en güzel rengidir sevgili dostlar. İşte İstanbul'da zaten bu güzelliği kucağında taşır. Ortaköy'de gezerken birbirinden güzel binaları da göreceksiniz. Aman diyeyim, gölgede kalmasın sevgili dostlar. Güzel detayları kaçırmayın. Bakın sabahın bu saati olmasına rağmen tezgahlar açık. Yapraklar size romantik bir ortam sağlayacak. Ve işte çok güzel apartmanlar sevgili dostlar. Ortaköy'ün içinde. Ortaköy'de sahilden içeri girdiğinizde asmaların altında böyle çok güzel yerler sizi karşılıyor sevgili dostlar. Mutlaka evet, Boğaziçi'nin güzelliğinden etkileneceksiniz. Hep denize bakmak isteyeceksiniz ama ara sokaklarına da girin. Ortaköy sokak aralarına doğru ilerledikçe sizleri çok güzel sürprizlerle karşılayacak. Ondan sonra geleceksiniz, işte bir bakacaksınız Boğaz manzarası. Burası Sütçü Ali Sokağı sevgili dostlar. Yolunuz düştüğünde aslında sokak isimlerini de vermeye çalışıyoruz. Çünkü özellikle sosyal medya hesaplarımızda e, ev fotoğraflarını paylaştığımızda sevgili dostlarımız hep sokak isimlerini de istiyorlar bizden. Bakın ne güzel, ne hoş dükkanlar, süsler, yazlık bir yerde gezer gibisiniz. Ee, Ortaköy'ün bir güzelliği de odur sevgili dostlar. Ama gün içinde çok kalabalık. Kalabalığı seviyorum diyorsanız hiç sorun yok. Bakın güneş iyiden iyiye kendini gösterdi. Ama sakinlik seviyorum diyorsanız sabah saatleri. Ortaköy devamındaki Kuruçeşme, Arnavutköy ile bir bütün sevgili dostlar. Bu sahil güzergahını birbirinden ayrı düşünmeyin. Ee, zamanında Ortaköy'de bu bölgede e, özellikle e, kadınların yalıları varmış. Yani aile eşrafından kişilerin yalıları varmış. Ortaköy'de hemen iskelenin yanındaki e, boyası çıkmış yalı da o bütün inşaatları yapan meşhur Balyan ailesinin yalısı sevgili dostlar. Ee, en güzel eserleri Beylerbeyi Sarayı, Küçük Su Kasrı gibi yapıları en güzel izleyebileceği yere hemen Ortaköy sahile E, yalı yapmış, ev yapmış Balyan ailesi. Oldukça akıllı bir hareket. Ve biz şimdi hangi sokaktayız? Sağlık Sokağı'ndayız sevgili dostlar. Evet. Sağlık ailesinin sokağı diyebilir miyiz buraya? <laughs> Ortaköy'ün güzel renkli bir sokağı. Bakın, kedi av peşinde. Eski ev, eski sokak lambası. İşte muhteşem bir görüntü. Güneş kendini iyiden iyice hissettirdi sevgili dostlar. Ortaköy iskelesi hemen karşımızda. Ve artık bu güzel günü karşılıyoruz. Çok güzel bir tecrübe oldu. Ne güzel oldu bugün sizlerle güneşi karşıladık, günü karşıladık sevgili dostlar. Her yeni gün bir umut. İçinizdeki o umut hep taze olsun, hep iyi enerjiler sizi bulsun. Bu arada bakın, İtalyan tarzı balkonlar, güzel cumbalı evler ve özellikle Fatih'te, Şişli'de, Osman Bey bölgesinde göreceğimiz, çok sık rastladığımız bir inşaat tarzını görüyoruz. Çok güzel. Bu üstte balkon ve bakın pencere ve altındaki oyması. Hemen Vapur İskelesi sokağı burası. Zaten burası ana caddeye çıkıyor. Ortaköy'ü Beşiktaş'a ve Kuruçeşme'ye bağlayan cadde. Çırağan Caddesi burası. Ve sağ tarafa doğru da Muallim Naci Caddesi. Sevgili dostlar, Ortaköy'de çok güzel bir gezinti yaptık. Bakın bu güzel evleri, bu güzel sokakları bir sabah vakti sizlerle selamladık. Boğaziçi karşımızda, köprü karşımızda. İşte bu güzellikleri sizlerle paylaştığımız her gün olduğu gibi bugün de çok güzel. Birlikte nice güzel keşiflerimiz, nice güzel anılarımız olsun diliyorum. Esen kalın.